7, 8, 9, 10. Bileziklerim taşıyor. Her hafta eksilecek o sandık. Çok güzel bir his. Elimde. Benim bile takasım geldi şu an. 10 altın bilezik var. Siz birinci sezonda Elif 5 altınla başladınız değil mi?
Evet.
5 bilezikle. Ne mutlu sana, 10 altın bileziğe adaysın. Şimdi hazırsanız bu haftanın en yüksek puanını alıp 10 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına 86 puanla 10 altın bileziği kazanan gelin en yakın rakibine 11 puan fark atarak 10 altın bileziği kazanan gelin Elif!
Ellerine sağlık.
Hadi tak da bize söyle nasıl bir his. <laughs> He?
Şöyle ikişer ikişer takayım. Bitmez takmakla.
<laughs> Tak tak bitmez.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet,
Ellerine sağlık.
Diğer kayınvalidelere de teşekkür ederim.
tebrik ederim.
Herkese teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Bizim kahrımızı çekiyorsunuz.
Estağfurullah. Zevkle. Çok tebrik ediyorum. 6. sezonun ilk bileziğini almak ayrı havalı. 10 altın bileziği bir kere de takmak daha da havalı. Şimdi rahat rahat otur, ağırlık yapmasın, kolun yorulmasın.
<laughs> Ben tutayım.
Tuğba, yine kaçırdın. 11 puan farkla kaçırdın.
Evet.
İkincilik hep nasibinde var demek ki, sen de oturabilirsin.
Yok, bu sene kıracağım.
Kendine güvenen gelinler, hodri meydan.
Yemek dersi verilir. Müracaat.
Neymiş? Benim gelinim şampiyon değil, şampuan bile olamazmış.
Ben şampiyonum.
Ne demek? Bu altınları sadece en iyiler kazanacak.
Baksana nasıl güzel.
Başvurun, bu altınları siz kazanın.
Sen de başvur, yüzlerce çeyreği, onlarca altın bileziği sen kazan.